Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on beş, yirmi, yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evinizin, ailenizin üzerine gelebilecek kazalar ve olumsuz etkileri yok etmek için, def etmek için yapılan bir işlem. Burada anlatmak istediğimiz, ailenizdeki kim varsa evin içinde sıkıntı, problem yaşamaması için, evde huzursuzluk olmaması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi öncelikle bu yaptığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bu ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün olumsuzluklar, sıkıntı, problemlerin hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bunu yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalına.